Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün hırsızlık oyunu oynuyoruz. Thief oynuyoruz. Thief oynamaya başlayacağız. Bir öncelikten giriş giriş yaptım, bir oynadım, birazcık oynadım. Hani ilk başta nasıl oynanıyor diye bir bakmak istedim. Hırsızlık oyunumuza giriş yapalım. Hırsızlık yapalım birazcık. E, Bir yerleri soyacağız galiba. Bir yerleri şey yapacağız. Yani ilk oynayışımda birazcık şey yaptım. Hani içeriğini bakmak amaçlı. Aslında bundan önce e, ben Just Case'e bakmak istedim. Just Case bire girdim. Saçma sapan. Sa- Just Case ikiye girdim. Saçma sapan. Just Case üçe girdim ve dörde girdim. Yani seri bana bir garip geldi. Oynayamadım. Çok enteresan bir şekilde. Yine kanala atmaya çalışacağım o videoları da. Hani o videoları derken video hazırlamadım.
There's one thing this city's taught me.
Sadece giriş yaptım bir bakmak için.
You can put a price on anything.
İlk tam olaraktan bakış olaraktan baktım sadece.
Secrets, reputations, a life.
Hani kanala ilk bakışını atarım ama oynar mıyım?
And trust?
Hiç kararsızım yani.
If you have to ask, you can't afford it.
Oynayacak durumda değilim. Mesela The F- Witcher üçe baktım.
But then I suppose none of that matters when you're me.
Witcher üç de çok berbat. Witcher ikiye baktım ve Witcher bire baktım.
After all, when did I ever pay for anything?
Onlar da çok berbat. Hiç oynanası bir taraftarı yok. En iyisi ne çekeyim dedim. Thief çekeyim en iyisi dedim. Thief daha iyi. En azından bir hırsızlık yaparız, daha iyi olabilir.
Too much light.
Yani gittim de oradaki oyunları sevmedim.
Let's make it a little more cozy in here.
Yani Witcher üçü o kadar çok övüyorlar. Ne bileyim, övülesi kadar yok abi ya. Vallahi övülesi kadar yok. Burada geliriz böyle hırsızlığımızı yaparız. İşimize gücümüze bakarız. Devam ederiz. O neymiş abi öyle? Ya girdim Witcher, Witcher'ın birincisine girdim. Enteresan bir şekilde berbat. Yani berbat dediğim Witcher'ın birinci bölümü zaten birinci hani oyunu abi çok kötü, aşırı kötü. Kanala çekip atayım aslında. Hani şöyle bir şey var aslında, kötü değil. Zamanına göre güzel bir oyun. Yani zamanına göre dediğimde şu şekilde olabilir. O döneme de ait güzel. Ama bu döneme ait bir oyun değil. Hiç oyun değil. Hani millet nasıl sevmiş oyunu ben anlamış değilim. Witcher üçe de bayıldık bayıldık yazmışlar. Yorumlarda bayıldık da abi ne bileyim girdim oyunu oynuyorum. Yani hiçbir şey yok. Çok hantal yürüyen bir karakter. Bilemedim. Benim hiç hoşuma gitmedi yani. Hiç hoşuma gitmedi. Hiç de hoş, hoşluk bir oyun değil.
Someone's a bird lover. That painting's more my taste. I should take a closer look.
Buralara oynadığım için hızlıca şöyle şey yapacağım. Hızlıca. En azından bir bakış attım yani. Buraya bir bakış atmak zorundaydım. Bakış atmam lazım. Hani oyunda ne var ne yok. Böyle bir bakayım diye giriş yapıyorum. Öncesinde bir giriş yapıyorum. Kendim bir on on beş dakika olmadı bir saat oynuyorum diyeceğim de olmayacak. Bir on on beş dakika bakıyorum. En azından ne var ne yok. Oyunun içerisinde ne yokmuş görmeye çalışıyorum.
Hani birazcık şey olsun diye bu bölümü oynadım.
What the?
Mesela burayı oynadım. Direkt ben oynadım. Çünkü en azından bir bakayım dedim.
Well, they do call the rooftops the thieves' highway.
Hani ne var, neyi var, neyi yok diye. Ha güzel oyun.
I just hope that's not who I think it is.
Sıkıntısı yok oyunun. Hoş bir oyun yani. Hoş bir oyun. En azından güzel yani. Oyunun bir gideri var. En azından bir gideri var. Ya diğer oyunların hiçbir gideri yok. Just Cause dediğiniz mesela Just Cause çok saçma.
Erin.
Hani mekanikleri enteresan geldi bana.
Of course it is. Care to make a little more noise next time?
Ha belki ilerletmediğim için belki kötü geldi bana ama bakalım.
How else would you know it was me? Basso did tell you we were working together on this, right?
Şu an e, T F'ten bahsedelim. Thief hırsızlık oyunu.
Well, I showed up, so what do you think?
Hırsızlık yapıyoruz. Soyma yapıyoruz. Etraftaki her şeyi soyacağız.
I think you haven't changed a bit. Come on, it'll be just like old times.
Buraya kadar oynadım. Bu kızı birazcık takip ettim. Ondan sonra bıraktım. Tekrardan videoya gireyim dedim. Bu kız bizi yönlendiriyor. Ha bu taraftan sonrasını oynamadım. Mesela buradan sonrasını oynamadım. Bıraktım. Çıkış yaptım direkt. Burada kızımızı galiba takip edeceğiz. Daha da ileriye doğru gideceğiz. Ya enteresan bir şey var. Hani biz artık galiba şöyle bir şey var. Yeni oyunları, hızlı sistematik oyunları biz seviyoruz. Diğer tarzları sevmiyoruz.
Glad you could make it.
Did you pick that route because it was fast or because you thought it'd be fun?
Ya bir oyunun akıcı olması bizim için önemli bir faktör.
Can it be both?
Come on, let's get Basso his commission.
Diğerinde akıcı olmaması çok kötü bir durum. Bu neymiş abi? Like game. Okey. üç tane seçenek yandı. Bana bir tane seçenek ver.
Are you going to use any of those shadows, Lady Lamplight?
I was just scouting ahead.
Bu da bir hırsız galiba. İki tane hırsız olup bir kız hırsız, benim de erkek hırsızım. Şöyle C lincimi de görmüş oldum. Ne bu? Press coordinator pektir. E'ye basaraktan cover al. Ha. Anladım abi. A'ya bas. T'ye bas. Ha, sağını solunu gör. Okey.
You should get yourself one of these. See you on the other side.
Kızın elindeki havalıymış.
Looks like I won't be going that way.
E kız yukarıdan gitti. Lan! Fail derken yani yakalandım. Olabilir, mantıklı.
Ne yapmam lazım? Cover'dan mı bakmam lazım? Dur bir dakika. Ha. Bunu öğrendim. Arkası dönük ikisinde. Tamam. Aa. Orada da adam varmış. Ve göz doluyor kafasında. O beni görüyor demek ki. Nasıl yapacak ki? Orada bir para mı gördüm? Bana mı öyle geldi lan? Oy. seksen dokuz. Güzel. Paramızı böyle kasacağız galiba. Oy, kupa var. Para eder. Tamam. Merdivenden çıkıyoruz. Normal merdiven mekaniği çok güzel zaten oyunlarda.
Garrett, come on.
Genellikle sadece Subnautica'nın bu e, Below Zero'sunda yoktu. Onun dışında diğerlerinde var.
Jealous of the claw? I made it myself.
I'm sure the Watch will be very impressed. They'll certainly hear us coming.
They'll have to catch me first.
Just be aware of your surroundings.
It's not about taking in the sights, Garrett.
Başımız belaya girecek bu kız yüzünden ya.
It's about taking in the loot.
Kızın elindeki neyse bizden daha iyi gidiyor ama. Bana da veriyor mu ki ondan?
You do still steal, right?
I've been stealing since before you could crawl.
Tam tırmandı çıktı. Ben çıkamadım.
There's the Garrett I know.
Kızım geliyorum dur, yanına geliyorum dur. Oradan bu ne? R'ye bas. Aa. Ha, merdiven açtık. Güzel. Tamam. Yukarı doğru çıkalım. E nereden gideceğim? Ha, buradan.
Look what I found. <sighs> You and me out on the town?
Y ile yanaştır.
Why did we stop doing this again?
İyiymiş.
Do you really need to ask?
Kız benden daha iyi hırsız galiba. Ben birazcık acemi hırsızım. Ne var burada? Bir şey yok. Burada ne var? Oh güzel. Burada ne var? Orada bir şeyimiz yok. Kapatalım. Açtığımız yerleri kapatalım ki arkamızdan birisi şey yapmasın. Da söndürelim. Senden. Tamam. Oo, iyi para, iyi para, iyi para. İyi para kazandık. Nereden gideceğiz? Ya buradan gideceğiz.
It pays to keep a low profile in places where I'm not welcome.
Hemen bir kilidimizi kıralım.
There's a lot of those places.
Çat. Çat. Okey. Kapıyı kırdık. Nereye geldim la ben? Var mı kimse içeride? Yok. Şimdi söndürelim. Ve alttaki e, bir tane görmüş olduğumuz şey var. Işık efekti var. Işık efekti galiba bizim göründüğümüz görünmediğimizi gösteriyor.
Hard to keep a secret in this neighborhood.
Yeşil ne olduğunu anlayamadım ama yeşil bir tane barımız var.
Yeşil bar ne olabilir ki? Yani koşma, stamina olabilir. Stamina diye düşünüyorum. Bu ne abi? Oy, malın büyüğü bir buradaymış. Ver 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 ver. iki yüz dolara, iki yüz dolara mı? iki yüz altına topladık.
Urinate in the street like a watchman.
Oyunlar dolar usulü olduğu için sürekli dolar diyoruz.
Sort out your life. Everybody can see you.
Çünkü hangi oyuna girersem gireyim dolar usulü olduğu için.
The ale has to go somewhere, dear. I'm just the middleman.
Bu ne abi?
Besides, the only one watching.
Ha, cam açacağız. Okey. E ben burada gözüküyor.
<laughs> Come on, let's go try those gavel.
Neyse. Sıkıntı yok. Abicim bastık E'ye. E. Tamam, camımızı açıyoruz. Hızlıca camımızı bir açalım. Diğer oyunlarda hepsini çekeceğim zaten kanala. Ben bu kanalı açmamın sebebi zaten tüm, e, içerikleri zaten çekeyim. Tüm oyunlara gireceğim. Tüm oyunları çekeceğim. Bu ne abi? Burada bir şey yok. O ne abi? Ha, kuşmuş lan o. Korktum bir an. Bu bir dakika. Ha, neyse. Orada soyulabilecek bir şey var sandım da.
So how much did you steal?
Kızımızın yanına geldik. Geç kaldık tabi birazcık birazcık laf sokuyor bize.
It's not how much you steal.
Acemi hırsız mı diyor bize, ne diyor? Of.
It's what you steal.
And how you steal it.
Esalete bak, asalete bak ya. Esalet bilinir, asalet bilinir.
Looks like this primal stone thing that Basso wants is in the ceremony room at Northcrest Manor.
It's the Baron's mansion. Won't be easy.
Worried?
Yes, and so should you.
We'll be fine. I'll pick up your slack.
Siz boş mu konuşuyorsunuz? Bana mı öyle geldi?
This job's getting more complicated by the second.
Nereye gideceğiz? Saat kulesinin olduğu tarafa gideceğiz. Okey. Dolum ekranı dolsun. Sonra devam edelim biz. Yani şimdi şey, videonun başında Just Cause'i eleştirdim. Diğer şekilde şeyi de eleştirdim.
That's a lot of guards.
They're definitely not here for the summer festival dance.
Neydi onun adı? Ee, The Witcher üçüdür, The Witcher serisidir diyeyim.
A lot of guards means a lot of steel.
Eleştirdim ama şöyle bir şey, kanala onları da atacağım.
Thieves and swords do not get on well.
I've never had a problem with swords.
Birinci, birinci mesela çok fazla oynamam ama kesit yaparım.
But then again, I'm not just a thief.
Kesitlerden atarım. Çünkü pek bir bana, bana uyan bir şey değil. Galiba bunları gözükmeden kaçacağız.
We can't let the Baron's guests see this thing giving out.
Burası şey sanırım.
Can't friggin' see without it.
Hızlandırılmış bölüm sanırım. Ne diyoruz?
So you can't fix it?
Space'e bas.
E, görmeyecekler mi beni?
Can keep up with all his lordship's experiments.
Ha, ne?
Not going to be much of a brighter future if the lights don't work.
Ne? Kaydım lan. Tamam. Adam hemen yanımda, beni duymadı lan. Sesimi duymadı. İyi peki. O ne abi? Adamın üstünden mi çalacağım?
Bronson, over here.
Huh?
Cidden adamın sırtından çaldım. Böyle bir hırsızlık yok abi.
Help the new boy, will you? He's been trying to light a fire basket for ten minutes.
What am I, his father?
Go on before he sets fire to it.
Ee, kız aşağıdan gitti, ben. Some separated, separate as water. Ses verir. Ses verir. Ha, C T R'le basılı. Ha, sus sesi. Ha, beni duyuyormuş onu yapınca. Anladım. Okey. Ne abi? Aha, burada bir kadeh bulduk. Güzel. Kadehimizi alalım. Hırsızlıkta çığır açacağız. Burada galiba yine space'le atlayacağım. Çok kişi var la orada. Tamam. Bu neymiş abi? Water altıya. altıda ne geldi? Bu ne abi? Burada hemen space'e basacağız.
What? What is that? Footsteps?
Galiba yanlış bir şey yaptım. Olur. Neyse bir daha devam edelim. Burada ne yaptım la ben? Nereden başladık? İyi, yakın bir yerden başlamışız. Bence C T R L'ye geçeceğiz. Ya alınabilecek oyunlardan bir tanesi. Yani şu oyun alınır ama ne bileyim. Güzel oynanan bir oyun. Hemen karşıya geçelim. Water dediği olay ne lan? Bir dakika. Adama mı fırlatıyorsun? Bir dakika. E? Pardon, <laughs> adama atmıyormuşuz. <laughs> Adam atmıyoruz. Ben bir şeyi yanlış yapıyorum da neyi yanlış yapıyorum anlamadım. Bizim kız zaten ceylan gibi yukarılardan gez-, gezinip duruyor. Elindeki silah neyse bende yok ondan. Onunla beraber hızlıca geçip gidiyor sağa sola. Bir de şurada da iki tane altın gördüm ama onları alsam mı almasam mı? Bakalım şuradan şöyle bir geçiyoruz. Görmüyorlar. Şunu, şu bizim bir işimize yarıyor. Altıya basalım. Nerede altımız? Abi niye atacağım ben bunu? Bu ne yazıyordu bunda? Bir dakika. Su.
Adamı atarsam olmuyor. Meşale yatsam ne olur? Gizlilik oyunu olduğu için. Aynen öyle. Susuzluk şey. Karanlık sağladıkça biz daha iyi ilerleyebiliyorduk. Tamam, şu an şuraya geçmiş olduk. Sıkıntı yok. Biraz uğraştım ama kusura bakmayın, hani bir iki sefer ölmüş olabilirim. Bilmeyince böyle oluyor.
Every time I get it going, it fizzles out again. You couldn't set a cloth aflame if it was doused in oil, son.
Kızımız ne yapıyor?
I'll show you how it's done. If you pack it together too close, then the air won't feed the flame.
Oradan nasıl geçti la oraya? Ha, aşağı atladı.
Uh, I should know better. My family used to be charcoal burners.
Elindeki silah çok güzel ha.
Oh, yeah? <laughs> That's work you don't see much since the factories came.
Adamı dövdü. Ha, bunu da ben döveceğim.
Oh, come on.
Dur.
What?
Ee,
Halt where you are!
bu kadar acemi oynanmaz bir oyun. O derece söyleyeyim yani. Bu kadar acemi oynanmaz.
Damn thing stay lit.
Şimdi buraya geleceğiz.
Every time I get it going,
Kızımızla beraber oradaki adamları.
You couldn't set a cloth aflame if it was doused in oil, son.
Buraya geçemiyoruz mu?
I'll show you how it's done.
Geçme ekranı yokmuş. Mecbur yapacağız.
If you pack it together too close, then the air won't feed the flame.
Q'ya basacağım. Adamı öldüreceğim galiba.
Uh, I should know better. My family used to be charcoal burners.
Bu galiba şey, e, trial modu.
Oh, yeah?
Yani öğretici.
<laughs> That's work you don't see much since the factories came.
Öğretici başlangıç diyelim. Hırsızlığımızı daha güzel yapalım diye öğretici sanırım.
Huh? Oh, come on.
Adama yanaşıyoruz.
What?
Q. Aynen de öyle. Elindeki neymiş la? Bende öyle bir şey yoktu. Bu ne abi? Ha, bir de aa, taşıyabiliyoruz bir de şeylerimizi. Öldürdüğümüz şeyleri taşıyabiliyoruz. Tam da bunu yapmam lazımmış.
What the hell just happened? Why'd you kill this guard? He was barely older than you.
He was a guard, Garrett. Wrong place, wrong time.
Tartışmayın oğlum, aranızda tartışmayın.
You haven't changed, have you?
What's that supposed to mean?
It means I don't kill without thought or good reason, and I don't get paid for it.
Galiba bizim geçemediğimiz yerlerde adamları bayıltaraktan bu şekilde geçeceğiz.
So basically, it's okay when you do it, but not me. I see. I get it. But you know that guard? He's not gonna wake up later and follow our trail to cause trouble.
When any guards wake up, I'm usually long gone.
Şunu takip edeceğim. E ben burada gözüküyor. Lan dur. Şu şeyi vardı öğrendiğimiz altı. Heh. Tamam, şimdi oldu. Ne bu? Tamam.
If you're so eager to leave, maybe I should go first.
Anahtarı açmamı bekliyormuş. Tamam, açalım. Şöyle hemen. Çilingirci gibiyiz mübarek. Bak, bak çat çat açıyoruz kapıları. Hiçbir şekilde sıkıntı yok. Gel kızım hadi.
You're holding me back.
Relying on that claw's holding you back.
Yavaş lan.
Ya bu ne lan? Ha, şş, bu şişe. Mantarı dolu. Power bottles. Ananı avradını, suyu boşalttım. Şuradaki meşaleyi söndürecektim. E ne, neye basacağız? Sıfır mı? Bu ne abi?
What?
Ne yaptım la ben daha demin?
I'll find the frigging bastard!
Bakayım.
When I find him, I'll kill him.
Ee, suyu ben niye attım? Sıfıra bas. Abi bununla şey mi ya, ses mi yapacağım?
I know you're close.
Duymadı ki sala.
You're filth.
Bu nedir lan? E dayım oğlu sen bu şekil beni görürsün.
Alarm! I'll find the frigging bastard!
Sese mi gidiyor? Sese gidiyor. Tamam, sıkıntı yok. Sese gidiyormuş. Tamam şimdi ne yapacağım? Bırak la, bırak la. Duvarı niye tutuyorsun? Deli. Aha altınları bulduk. Gel. Ne yapacağız? Çık bunun üstüne çık. Adam geliyor lan. La şuraya çık. Lan telaş ettim. Dur. Kız orada. Kapıyı mı açacağız? Ya da.
Hey, I might have seen someone.
Ananı avradını, yakalandık ya. Ama iyi oldu. Bir yandan da o su şeyi bana lazımdı. En azından su şeyini fırlatmış olacağız. E karşıdaki meşaleyi söndürmedim diye adam görüyor beni. Heh, şimdi altıya basacağız. Dur ama altıya basmayalım. Şunu bir alalım. Bu sıfırdı galiba. Sıfırı alalım.
What? I heard that! Show yourself! When I find you, you'll wish I hadn't.
Ha, sıfır. Yok mu elimde bir şey?
There. What? Alarm! You're here somewhere.
Bakayım altına. Şu mu abi? Yapacağım işlem. Ha aynen buymuş. Tamam, mal burada dolaşa dursun.
Ah, ring the frigging bells. If you keep pacing up and down, you'll wear through those new boots.
Burada da adam varmış.
It's my girl, sir.
Aş aşağı mı ineceğim?
She's presenting me to her father. He doesn't know I joined the watch.
Orada biri var.
And City Watch means honor and respect.
İki aşağıda var. Ha buradan yol varmış lan.
The thing is, sir,
Göremeyince sıkıntı olur. Burada da ip var galiba. Tamam okey. Tamam adamları atlattık. İki tane adam atlattık. Güzel.
Kızım sen de herkes dövüp durma lan.
You worried I might beat you to this thing? I'd share, probably.
Tamam oğlum, sen daha usta hırsızsın.
I'm worried you're gonna get us both killed.
Ben daha yeni başlayan hırsızım. Her gün hırsızlık yapmıyoruz.
I can handle myself, okay? I can move faster, I can climb faster, I can...
You could kill faster and make mistakes faster, I get it.
Bu kızdan daha iyi hırsız olabilmem lazım ki
You're not in control.
lafı ben sokayım, o sokmasın bana.
That's why I'm better. <gasps> Deal with it. Let's just get the job done.
Bu ne?
Yes. I think we'll do it without this.
Haydi hırsız hırsız soyuyor lan burada. Olay çok farklı yerlere geldi hocam. Hırsız olarak hırsız soyuyoruz. Ha şimdi de şeyi mi soyacağız? Rahipleri mi soyuyoruz? Ama güzel parçaymış la. Bu çalınır yani.
I'm guessing that's what we're after, the primal stone.
Elmas galiba.
Robes.
Minecraft'tan aşinayız. Elmaslar bizim için güzel şeyler.
Robes are always a bad sign.
Brothers Cornelius, Aldous, present the keys.
Day dayıma, yaşlı dayım, öküzler.
That's Northcrest.
Neyse geçelim şurayı.
Brothers of the Awakened, we are gathered here to usher
Gıcık kaptım ben bu adama. Oy, sonda da sesi iyi vurdu ha. Şu an iyi bir yol kat ettik galiba. Ee, ilk başta şeyini yaptık normal. Kızı takip ederekten bir hani oyunun nasıl oynandığını, nerede ne yapacağımızı öğrendik. İkincisinde biraz daha hani milletin içerisinde ne yapacağımızı öğrendik. Şimdi de galiba büyük yerlerin soyumlarını mı öğreneceğiz? Bu ne abi?
Hey, looks like he's waking up.
Bu adamlar galiba bana yardım ediyor. Güzel.
Come on.
Buraya geçelim.
Stop slacking. We gotta get...
Millet zaten birbiriyle kavga ediyor.
Something's not right. I'll make the clock tower clear my head.
Evet, kızdan çaldığımız şeyi de almışız.
Don't let him get away!
Ne oluyor abi?
I'm right behind you, scum!
Dur. Şu adamlar bana yardım ediyor değil mi? Hocam konuşabilir miyiz? Konuşamıyoruz. Yoksa üstlerine talk diye bir şey çıkardı. Burada bir şey gördüm ama. Oradan git diyorsun da abi. Ben oradan merdivene mi zıplayacağım? Dur bir dakika.
Nasıl yaptım la ben onu? Ha, bu mavi olan yerlerden zıplama için lazım olan bir şeymiş. Şimdi o gidip saat kulesindeki yeri soyacağız. Yani uzaktan bakmıştık ilk o ilk yerdeyken. Şimdi oraya gidip orayı soyacağız sanırım. Ben şuraya atlayalım. Kale kapıları kapatılmış. İki tane asker orada var. Biz şuradan kaçalım ufaktan. Buradan da buraya atlıyoruz. Nasıl duymadılar la beni? Neyse sıkıntı yok, duymasınlar. Benim işime gelir. Şuradan aşağı atlayalım. Adam değil mi ki?
You just bought me another day.
Adamı değişmiş oğlum. Bu adamla konuşulmaz. Beni de deşer. Güzel. Hani biraz eee, video şeyinden midir bilemedim ama karanlık var. Oyunun karanlık bir atmosferi var. Ha, oyuna tat katıyor ama galiba biraz görüş açısından video çekmekte karanlık çıkıyor sahne. Nereye gideceğim lan? Atlama diye bir şey yok. Bir dakika abi, nereye gideceğiz? Ne yapacağımı bil- bilemedim mi? Buraya mı atlıyoruz? Yok. Merdivenden çıktık ama. Ha, şuraya kapıyı açacağız. Okey.
The claw's fairly quiet when used the right way.
Açalım kapımızı hemen.
Erin made this thing sound noisier than it is.
Hop. İyi bir hırsız olunca şöyle tık. Bir saniye içinde tık tık açıyoruz kapıları. Haydi bakayım. Oh. Bu neymiş abi? Health. Yenerekten can basar. Okey. Yani F'ye basınca can mı basacak? Yani? Bakayım. Basamıyorum ki. E'ye basarak da ittiriyoruz. Güzel.
Hear all, hear all! Stonecutters Court closed for the night. No thoroughfare!
What are you looking at?
Price on that jeweled mask. Be enough to feed a hundred squawking mouths for a year.
Don't you go catching conscience now.
Orada bir şey yok ama galiba onun içini soyacağız. O marketin içerisini soyacağız.
I can cut through the jewels to get around these gates. Besides, that mask sounds interesting.
Tamam. O marketin içini soyarız. Bir sonraki bölümde o marketin içeri, içerisine gireriz ve o içeriği soyarız. Bu bölüm bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
It's all about humanity. About humanity.